En içten akşamlar sevgili dostlar. Şimdi sizinle koşu hakkında konuşma zamanı geldi. Koşu ne kadar faydalı? Gerçekten koşmaya değer mi? Kimler koşmalı? Kimler koşudan uzak durmalı? Ve koşmak için en uygun zaman nedir? Birçok insan fiziksel aktiviteye başlama kararı aldığında bunu özellikle koşuyla ve genellikle sabah saatlerinde yapmaya karar veriyor. Birçok kişi şöyle düşünüyor. Sabah güzelce kalktım, uyandım, koştum ve bütün gün enerjik olmam gerekir gibi geliyor. Yani mesela sabah 6'da uyanıyorsun, kalkıyorsun. Bunun için özel olarak aldığın koşu ayakkabılarını giyiyorsun ve koşmaya başlıyorsun. Rüzgar yüzünü okşuyor, saçların dalgalanıyor, her şey yolunda gibi. Kendini harika hissediyorsun. Bir de zayıfladığını düşünüyorsun. Her adımda kalorilerin yanıyor ve ilk bakışta her şey iyi gibi görünüyor. Ama sorun şu ki, eğer sen bir atlet değilsen, eğer hayatını buna adamadıysan, hayatının 5 yılını atletizme adamadıysan, neyse 532 büyük ihtimalle koşun mükemmel olmaktan uzaktır. Şimdi olimpiyat oyunları yeni bitti, açıyorsun, olimpiyat kayıtlarını izliyorsun ya da neyse bir dünya şampiyonası açıyorsun, orada sporcuların nasıl koştuğuna bakıyorsun, hangi mesafede koşacaksan, 1 kilometre, 2 kilometre, onların mesafeleri neyse, muhtemelen kısa mesafe koşmuyorsun. 50 ya da 100 metre değil. Kirova koşuyorsun. Uzun süreli bir koşun var ve açıyorsun. Mesela orada uzun mesafe koşusu var. Diyelim ki orada biraz daha orta tempoda koşuyorlar. Sporcuların nasıl koştuğuna bakıyorsun. Sonra size de öyle gelecek ki tabii ki siz de koşuyorsunuz. Ama birinden sizi videoya çekmesini isteyin ve bu iki videoyu karşılaştırın. Aynı şekilde mi koşuyorsunuz? Gerçekten onlar gibi mi koşuyorsunuz? Eğer onlar gibi koşuyorsanız, eğer mesela olimpiyat oyunlarına katıldıysanız ya da Rusya şampiyonasına, Volga şampiyonasına, tamam Cumhuriyet şampiyonalarına katıldıysanız o zaman sorun yok. Bu videoyu kapatıp devam edebilir, koşabilirsiniz. Ama eğer koşmaya başlamaya karar verdiyseniz ve daha önce koşu ya da atletizmle ilgilenmediyseniz o zaman bu iki videoyu karşılaştırın. Bence sizin koşu tekniğiniz profesyonel bir sporcunun koşu tekniğinden farklı olacaktır. Onların arasındaki fark nedir? Burada bu çizimde şematik olarak gösterilen şey nedir? Mesela bir sporcunun koşusuyla koşmayı bildiğini düşünen birinin koşusu arasındaki fark nedir? Çünkü hepimiz koşabiliyor gibiyiz ama biraz farklı koşuyoruz.
Genelde bir sporcunun koşusu her daim var olan bir şeyle ayrışır. Onlarda kalçanın yüksek kaldırılması var. İşte bu kaslar sürekli çok iyi çalışıyor. Sporcu olmayan birinin koşusu ise koşudaki ana çabayı tam burada oluşturmasıyla ayrılır. Sürekli olarak baldır kası ve kalça kasıyla kendini itmeye çalışıyor ve koşarken kalçası hep öne doğru eğiliyor. O çalışmıyor, ayrıca yukarıda kalkmıyor. Bu yüzden sürekli olarak topuğa mı yoksa parmak ucuna mı basmaları gerektiğiyle ilgili soruları oluyor. Çünkü sürekli olarak ayaklarıyla bu darbeyi hissediyorlar. Ve antrenmanın yanı sıra sadece kardiyovasküler sistemleri çalışmıyor. Tabii ki çalışıyor çünkü bir yük var. Ayrıca sürekli olarak bel, diz eklemi, ayak bileği eklemi, kalça eklemi de sakatlanıyor. En çok da diz ve bel sakatlanıyor. Bu sürekli eğilmeden dolayı. İşte en tehlikeli koşu koşudur. Sadece uyandığınızda düşünün, bütün gece yattınız, dinlendiniz, nabzınız 60'tı. Uyku. Korkunç bir rüya görseniz bile nabzınız en fazla 70'e çıkar, genelde 50-60'ı aşmaz. Böylece dinlenirken uyuyor, rüya görüyorsunuz ve bir şeyler rüyanıza giriyor. Güzel rüyalar görürken aniden uyanıp koşmaya başlıyorsunuz. Bu ordu değil, tamam mı? Eğer ordudaysanız bu gereklidir. Her an uyanıp vatanı savunmaya hazır olmanız gerekir. Ama şu anda bunu yapmak zorunda değilsiniz. Eğer yapmak zorunda değilseniz o zaman bunu yapmamak daha iyi. Çünkü eklemler böyle bir yüke hazır değil. Düşünün ki eklem sıvısı hiç üretilmemiş. İşte eklem böyle. Sabah kalkıyorsunuz, her şey çıtırdıyor, zar zor bükülüyor, açılıyor ve siz böyle kalkıp koşmaya başlamak istiyorsunuz. Yaşamak tehlikeli, bence eklemler için tehlikeli, kalp damar sistemi için tehlikeli. Çünkü oradaki her şeyiniz dinleniyordu ve siz aniden böyle bir yük bindiriyorsunuz. Avrupa'nın bazı parklarında özellikle sabahları özel olarak nöbetçi bekliyorlar. Bu insanları hızlıca götürmek için ambulanslar hazır bekliyor. Kalp krizinden kaçmaya karar verdiler. İşte böyle kaçıyorlardı. Sabah kalktılar ve kalp krizinden kaçmaya karar verdiler ama maalesef sabah felce yakalandılar. Bu nedenle koşarken özellikle sabahları çok dikkatli olmak şart. Birçok kişi koşarken kilo verdiklerini düşünüyor ama işte bu tür bir yüklenmenin farkı bu. Örneğin koşu, yüzme gibi dinamik kardiyo yüklenmeleri. Şöyle ki siz koşarken, tam olarak koşarken ya da yüzerken sizde şöyle bir durum olur. Sabah uyandığınızda henüz hiçbir şey yememiş olduğunuz için vücudunuza kalori girmemiş oluyor ve tam da o anda kalorileriniz yanıyor.
Eğer akşamdan börek, pasta gibi bir şeyler yediyseniz farklı. Ama büyük ihtimalle gece boyunca yağınızı yakmış oluyorsunuz. Koşarken henüz bir şey tüketmediğinizden gün boyunca yakacak bir şeyiniz yok. Sonra geldiniz, yemek yediniz ve vücudunuzda oluştu. Ama artık yaptığınız egzersizin etkisi kalmadı. İşte eğer sabahları da kilo vermek istiyorsanız mutlaka bir şeyler yapmanız gerekiyor. En iyisi kasların çalıştığı, gerildiği ve bir yük altında gevşediği egzersizler gibi bir fiziksel aktiviteyle uğraşın. Çünkü bu tür bir yüklenmenin farkı dinamik bir yüklenmede mesela koşu gibi sadece egzersiz sırasında her şeyin gerçekleşmesidir. Tüm kalorileriniz yanar ama herkes durduğu anda artık hiçbir şey yanmaz. Yangın durur, kalorilerinizi yakan bir ateş kalmaz. Ama mesela diyelim ki çömelme hareketleri yaptınız, antrenman yaptınız, kaslarınız çalıştı. Özellikle de en son okulda beden eğitimi dersinde çömeldiyseniz bu bacak kaslarına iyi bir yüklenme sağlar. Kas liflerinde küçük travmalar oluşur ama bu iyidir çünkü kas hipertrofisi gelişir. Kas yüklenmeden sonra kendini bir süre toparlar. Bunun için proteinler, yağlar, karbonhidratlar yani kaloriler gereklidir. Bu yüklenmenin artısı siz bunu yaptıktan yani çömeldikten ve şınav çektikten sonra bile devam etmesidir. Vücudunuzda bir süre daha, birkaç saat, belki bir gün boyunca etkisi devam eder. Bu yüklenmenin ne kadar yoğun olduğuna bağlı olarak tam da bu süreçte kalori yakımı gerçekleşir. Genellikle egzersiz sırasında ve sonrasında kilo verilir. Eğer bunların hiçbiri sizi ikna etmediyse, eğer yine de sabahları koşmak istiyorsanız, özellikle sabahları ama tabii ki sabahları koşmamak daha iyidir. Eğer gerçekten koşmak istiyorsanız, eğer genel olarak karar verdiyseniz ki koşu tam olarak ihtiyacınız olan şey, koşusuz yaşayamıyorsunuz ve koşmak uğruna sağlığınızı feda etmeye hazırsınız. Eğer koşmayı seviyorsanız, rüzgar yüzünüze vuruyorsa, yağmur üzerinize damlıyorsa, ağzınıza sinekler kaçıyorsa, yanınızdan geçen yusufçuklar kafanıza çarpıyorsa, kuşlar da yanınızda üzerinize birazcık konuyorsa. Genel olarak eğer bütün bunlara rağmen hoşunuza gidiyorsa, koşu tam olarak sizin için gereken şeyse, başlamanız gereken en önemli şey işte bu harekettir. Uyluğunuzu yukarı kaldırmayı öğrenmeniz gerekiyor. Eğer koşarken uyluğunuzu yukarı kaldırmazsanız şöyle koşmaya başlarsınız. Böyle koşarsınız.
Koşarsınız, koşarsınız, koşarsınız. İtme hareketi yaparsınız. Başınız ayağınızın önünde olur. Bu kötü alışkanlıktan kurtulmanız gerekiyor. Uyluğunuzu bu şekilde yukarı kaldırmayı öğrenmelisiniz. Yani koşarken uyluğunuzun yukarı doğru iyi bir şekilde kalkması gerekiyor. Şöyle yukarı doğru iyi bir şekilde kalkması gerekiyor. Başlamak için iyi bir egzersizlerden biri de budur. Eğilerek duruyorsunuz. Orada bir masa buluyorsunuz. Eğilerek şöyle duruyorsunuz. Ona yaslanıyorsunuz ve bu bacağınızla başlıyorsunuz. Parmak ucuyla itiyorsunuz ve uyluğunuzu yukarı kaldırmaya başlıyorsunuz. İşte böyle yukarı kaldırıyorsunuz. Yukarı kaldırıyorsunuz. Yani bu hareketi önce eğilerek yapmak daha kolaydır. Eğilerek yapmayı öğrendiniz, sonra aynısını duvarın yanında yapıyorsunuz. Duvarın yanında şöyle duruyorsunuz, ellerinizle duvara yaslanıyorsunuz. Ve aynısını yapıyorsunuz. Bir kez uyluğu kaldırdınız. Bir kez uyluğu kaldırdınız. Bir kez uyluğu kaldırdınız. Yani bu hareketi kolayca yapmayı öğrenmeniz gerekiyor. Eğer bu hareketi sadece uyluk kaslarınızla yaparsanız, hareketiniz her zaman biraz eğimli olacak. Yani bu şekilde koşacaksınız. Bu hareketi ayağınızın itişiyle yapmayı öğrenmeniz gerekiyor. Yani ayak uyluğunuzu yukarı ve ileri doğru kaldırmanıza yardımcı olmalı. Bu birincisi ve ikincisi çok önemli olan kol hareketi. Koşmayı seven amatörler genellikle kollarını bu şekilde kullanarak koşarlar. Yani kollar burada çalışır. Hatta burada daha fazla. Bu da onları öne doğru biraz daha eğer. Burada kolunuzun bacağınızla senkronize bir şekilde hareket etmesi tercih edilir. Kolunuz içeriye değil, biraz yukarı ve öne, öne, yukarı ve öne doğru hareket etmeli. Hareketin şöyle olması için. Koşuda öne eğilmemek çok önemlidir. Hareketinizin sürekli olması gerekir. Bunu bacak gücüyle yapmalısınız. Enerjiyi öne eğilerek değil, bacaklarınızla oluşturmalısınız. Bunu eğer alçak bir pozisyondan başlarsanız, yani yerden kısa mesafe koşucularının başladığı gibi yaparsınız. Bakın, lütfen eğilerek başlayabilirsiniz ama sonra koşarken doğrulursunuz. İşte böyle. Sevgili arkadaşlar, koşuya çıkıyoruz. Hava güzel, koşuda görüşürüz.